Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün Byron Katie'nin Olanı Sevmek kitabından bahsedeceğim. Ee, öncesinde yani kitabın içeriğine bakmadan önce biraz kitapla olan ilişkimden bahsetmek istiyorum. Ee, yıllardır bu kitap benim karşıma çıkıyor. Öneriliyor, işte birilerinin elinde görüyorum, kitapçıda görüyorum. Ama her ne kadar böyle kitapçıyı dolaşırken elime alıp şöyle bir karıştırsam da bir şekilde geri bırakıyordum. Canım istemiyordu. Ee, bir türlü okumak gelmiyordu içimden. Peki bugün neden okudum ve neden gelip bu podcast'i yapıyorum? Yakın zamanda bir arkadaşımla konuşurken bir konu özelinde ne kadar zihinde durduğumuzdan, işte zihnimizin bizi ne kadar böyle farklı taraflara çektiğinden bahsederken arkadaşım bu kitaptan referans verdi bana ve çok güzel bir noktaya dokundu. İçten içe şey dedim, yani bunca zamandır da belki de ön yargıyla yaklaşıyorum. İşte yeni bir şey yoktur. Ee, çok böyle standart bestseller, çok satan e, kitaplar listesinde olan yeni bir şey de duymayacağım bir kitaba benziyor gibi bir yaklaşımım vardı. Belki de bu yüzden uzak durdum diyerek e, okumak istedim. Şimdi e, ismi de bana biraz itici gelmiş olabilir. Çünkü olanı sevmek bana göre iddialı bir şey. Ben birazcık daha sevmekten öte kabullenme tarafında durmayı tercih ederim. E, kabullenelim, bakalım, hani olanı olduğu gibi görelim, kabullenelim, sonra onu sevip sevmeyeceğimize karar verelim ve o kararımıza göre de onun üstüne bir değişiklik yapılacak mı, onun işte planına bakılır gibi bir zihin yolum var benim. Birazcık da onu da aşmak için bakalım bu ne demeye çalışıyor, sevmek derken benim anladığım sevmek onun söylediği şeyle aynı şey mi gibi gibi bir şeyle bakmak istedim. Yani dedim ki bir cümle bile olsa bana faydası olacak. Yine de bakmaya değer, en azından artık elime alıp bırakmaktan kurtulurum diyerek böyle uzun uzun da nedense anlatasım geldi. Şimdi şöyle bir detay var benim okumamla ilgili. Ben tabii ki çok hızlı bir review tekniğiyle okudum. Bu benim yani yıllardır yerleşmiş bir şeyimdir. Buna bir yandan da ben ekonomik okuma diyorum. Nedir? Gözlerim radar gibi tarıyor, çok hızlı okuyorum ve durmam gereken yerde detaya iniyorum, yavaşlıyorum ama yani mesela çok iyi bildiğim bir konu tekrar ediyorsa ya da aynı bölüm tekrar ediyorsa orada tekrar radar gibi böyle tak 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 tarayıcı gibi okumaya devam ediyorum. Örnek olarak yani mesela bir kitapta bağlanma teorisini detay detay anlatıyorsa e, o kısımda bu tekniği uygularım. Neden? Çünkü zaten o konuda çok fazla şey okudum, çok kitap okudum, çok makale okudum, çok araştırma okudum. E, dolayısıyla zamanımı daha bilmediğim örnekler ve daha bilmediğim bölümlere, hani yavaşlamamı daha doğrusu o tarafa ayırmayı tercih ediyorum. Aslında bu ekonomik okuma, bu zamanı bu açıdan değerlendirme bana ta üniversiteye hazırlık yıllarından kalmış bir şey. Kulakları çınlasın. Dershanedeki matematik hocamız, geometri hocamız Selim Hoca bana böyle çok güzel teknikler öğretmişti. Kendisi benimle ilgileniyordu. İşte böyle e, hocalara belli öğrenciler teslim ediliyor ve üniversiteye hazırlanırken de o hoca o kişiden sorumlu oluyor. Ve e, son aylarda üniversiteye hazırlanırken hani böyle bir deneme sınavları üst üste yapılır edilir, bütün günler saatler onlarla geçer ya. İşte o zaman ben de herkes gibi hani denemelere gireyim, deneme sınavlarına gireyim, bir ölçeyim kendimi, performansımı falan gibi yaklaşıyordum. Selim Hoca beni durdurdu ve şey dedi. Hayır dedi ya, yani senin bir üç saatini bir tane deneme sınavına harcama gibi bir lüksün yok. Ben de anlamadım nasıl yani, o zaman nasıl hazırlanacağım ben diye. Şöyle bir sistem uygulamıştı. E, piyasadaki en iyi, en sağlam deneme sınavlarını topluyordu. Mesela on tane deneme sınavından diğer hocalara da rica ediyordu. İşte Türkçe hocasına veriyor, fizik hocasına veriyor falan. Lütfen şu sınavlardaki en can alıcı, en güzel, en orijinal soruları işaretleyin. Sonra o işaretlenenleri birleştiriyordu. Yani ben bir oturuşta on tane deneme sınavındaki en güzel, en orijinal, en kazık, en zor soruları çözüyordum. Ee, böylece de yani ne gerek var diyordu ya, o kadar çok iyi bildiğin, pratik yaptığın, yüzde yüz böyle havadan kapacağın sorularla sen ne zaman kaybedeceksin gibi bana ekonomik ders çalışmayı öğretmişti. Ben de bunu şimdi kendi hayatımda, işlerimde, kitap okumalarımda kullanıyorum. Şimdi anlatınca o günlere geri döndüm. O zaman Selim Hoca ile çalıştığımız yer şimdi Bahçeşehir Üniversitesi'nin kampüsüne ait olan Beşiktaş'ta, sanırım Bahçeşehir Üniversitesi'nin kütüphanesi olarak kullanılıyor böyle. Boğaz'a nazır, işte Kız Kulesi'ne falan bakarak test çözmek. Bakamıyordum ki ben o zaman nerede olduğumu bilmiyordum. O orijinal kazık sorularla uğraşırken. Neyse ya, ben o zaman <laughs> kitabın içeriğine birazcık yaklaşayım. O hikaye hikaye üstüne anlattıkça e, giremedim bir türlü. Şimdi kitabı öyle böyle ekonomik falan okuduk, bitirdik. E, benim ön yargılarım haklı çıktı. Yani benim için ve belki de bu podcast'i dinleyen e, birçok kişi için kitabın içinde çok orijinal, dünyayı yeniden keşfedecek bir şey yok. Ama bu kitabı kötü yapar mı? Yapmaz. E, bir de şöyle bir tarafı var. Belki ben bu kitabı on sene önce, on beş sene önce okusam bambaşka cümleler kuracaktım yani, kim bilir. Belki yirmi sene önce okusam anlamayacaktım. O da var. Hayatımızdaki diğer şeyler gibi sıralama, yani zamanlama çok önemli. Bir şey karşıma çıkmasından öte ne zaman karşıma çıktı? Ben ne durumdayken karşıma çıktı? Bu çok önemli. Hani şarkılara da çok sık konu oluyor ya, doğru zaman, mekan, yanlış zaman, yanlış insan. E, bu biraz şey gibi oldu, Kış Güneşi. <laughs> e, evet, şimdi size Tarkan'dan Kış Güneşi'ni söylemeyeceğim, hayır. E, Peki bütün bunların üstüne şöyle nasıl faydalanılabilir bu kitaptan? Az sonra böyle kompakt uygulamalar içeren bazı bilgiler paylaşacağım. Bazı işte form gibi doldurulacak ya da artık kim nasıl tercih ederse o şekilde kendini bir sorgulama sistemi, bir farkındalık adımları gibi bir şey. Onları ben faydalı buluyorum. Böyle kompakt sistem içinde sunulması da güzel geldi bana. Kitapta çok fazla hikaye ve vaka örneği var ve bizzat böyle demo çalışmalar var. Özellikle hani iyi hissetmek kitabında da çok fazla üzerinde dur- durulan bir konu vardı. Düşünme hataları, aşırı genellemeler, zihin okumalar, falcılıklar, kişiselleştirmeler. E, bunlar üzerinde çalışanlar için bu konularda destek ihtiyacı, pratik ihtiyacı olanlar için bu kitap güzel bir kaynak olabilir. Ee, az önce söylediğim gibi içinde çok fazla örnek var çünkü. Ee, bir de kitapla ilgili şöyle bir yine ön yargılarımı tetikleyen bir şey vardı. Ee, çok büyük vaatler içeriyor bazı örnekler ya da kitapla ilgili yapılan bazı yorumlar ama bunlara da alışkınız yani hani çok normal. Ee, daha doğrusu bir de yazarın sunduğu bazı çalışmalar sayesinde, bazı uygulamalar sayesinde hayatı değişen, iyileşen, bağımlılıklarından kurtulan, hastalıklarından kurtulan insanların da hikayeleri var. Bu arada bunlar mümkün olamaz mı? Olabilir. Ben de kendi hayatımda şöyle bir etrafıma baktığım zaman dönüp gerçekten çok basit yöntemlerle, çok alternatif yöntemlerle çok çeşitli şifalar bulan insanlar var. Hepimizin hayatında böyle şeyler olabilir. Burada bence dikkat edeceğimiz şey böyle sistemlerin içine girince, bu bilgilerle karşılaşınca kendi yaklaşımımız. O da nedir? Aşırı büyük hedefler koyarak, aşırı bir şeyler böyle yükleyerek bir şeye, bir kitaba, bir insana, bir eğitime, yani bir kitap okuyacağım hayatım değişecek, bir eğitime gideceğim müthiş böyle uçacağım falan. Bu zaten sonunda bize zarar veriyor ve yani alacağımız minik bir şeyi de alamamamıza neden oluyor bence. O yüzden aşırı büyük hedefler koymak yerine şimdi ben bazı bilgiler alacağım, bunların üzerine düşüneceğim, aklımın süzgecinden geçireceğim ve yapmak istediğim bazı şeyler için minik adımlarıma bunları dahil edip edemeyeceğime şöyle bir bakacağım. Ve e, yani çok ağır depresyon, madde bağımlılığı gibi şeyler varsa bunlardan muzdaripseniz zaten profesyonel destek şart. Ama bunları yaparken paralelde böyle e, bilgilerden, sistemlerden, bir bakış açısından faydalanmak da güzel olabilir. Şimdi kitapta üzerinde durduğu bazı ana maddelerden bahsedeceğim, kurallardan bahsedeceğim. Yani bu kitap aslında bizi nereye götürüyor, bizden ne istiyor, ne yapmamızı, nereye ulaşmamızı istiyor? Birincisi düşüncelerimizin gerçekle tartıştığını fark etmek.
Yani düşüncelerimizi biz genel olarak çok gerçekmiş gibi algılıyoruz, hissediyoruz, kabul ediyoruz ama onlar her zaman gerçek değil. Bunu soruşturma ve sorgulama tarafının üstünde çok duruyor. Ve şöyle bir söz var kitapta. Bir düşünce var olanla tartışmaya girince biz ıstırap çekiyoruz. Ee, bu konu özellikle Stoa felsefesinde çok yer ediyor. Ee, otuz üçüncü bölümde bir yaşam felsefesi olarak Stoacılık diye bir bölüm yapmıştım. Bunu çok fazla üzerinden geçtim. Hani önemli olan bizim başımıza gelen şey değil, bizim onunla ilgili yargımız. Kitapta da e, bu felsefeden zaten yer yer göndermeler yapılıyor. İkincisi kendi işimize bakmak. Benim çok sevdiğim bir kural bu. Zaten herkes kendi işine bakarsa diğer işler de çok güzel gidiyor. E, sınırlarımızı, yetki ve kontrol alanımızı bilmek ve o bilinçle hareket etmek. Yani bir nevi haddimizi aşmamak. E, yazar bu işleri, hani kendi işimize bakmak derken nasıl işler var dünyada? Üç çeşit iş var diyor. Benim işim, senin işin, Tanrı'nın işi. Tanrı'nın işi dediği inanç ya da din dışı bir şey. O da benim ve senin kontrolünde olmayan geri kalan her şey aslında Tanrı'nın, sistemin, artık bizim çok çok ötemizdeki güçlerin işi olarak tanımlıyor. Bu arada sınırları bilmek derken e, yüz on ikinci bölüm e, ustalıkla haddini bildirme sanatı, sağlıklı sınırlar diye bir bölüm yapmıştım. O da bu madde özelinde faydalı olabilir. Ben böyle ürün yerleştire yerleştire gideceğim. Ne yapayım? Yani yapmışım zamanında. Hiç mütevazi olmayacağım. Diğer kural düşüncelerimizi anlayışla karşılamak. Bununla ilgili bir bölümden okuma yapmak istiyorum. Çünkü yani bana sorarsanız o kitaptan en çok bugün özelinde, belki de bugün bunları duymaya ihtiyacım vardı. Bilmediğimiz şeyler mi değil ama şöyle kompakt bir şekilde duymak bana iyi geldi. Ee, buradan okuyayım. Bir düşünceye bağlanmak, araştırma yapmadan doğru olduğuna inanmak anlamına gelir. İnanç çoğu kez yıllar boyunca bağlı olduğumuz bir düşüncedir. Çoğu kişi gerçekten de düşüncelerinin onlara söylediği gibi olduklarını sanır. Bir gün nefes almadığım dikkatimi çekti. Bana nefes aldırılıyordu. Sonra yine şaşkınlık içinde düşünmediğimi fark ettim. Bana düşündürülüyordu ve düşünmek kişisel bir eylem değildi. Sabah kalkıp da kendi kendinize bari bugün düşünmeyeyim diyor musunuz? Çok geç. Zaten düşünüyorsunuz. Düşünceler ortaya çıkıveriyor. Ansızın belirip sonra yok oluyorlar. Gökyüzündeki bulutlar gibi. Gelip geçiyorlar, kalmıyorlar. Doğruymuşçu, doğruymuşlarcasına onlara bağlanmadığımız sürece bize bir zararları da yok. İnsanlar bunu nasıl başardıklarıyla ilgili hikayeler anlatsa da bugüne kadar hiç kimse düşüncelerini kontrol edememiştir. Ben düşüncelerimden vazgeçmiyorum. Onları anlayışla karşılıyorum. O zaman onlar da beni serbest bırakıyor demiş ve düşüncelerin rüzgar, işte ağaçların yaprakları ve yere düşen yağmur damlaları gibi olduğundan bahsediyor. E, beni çok rahatlatan bir bilgiydi. Özellikle hani insanlar bunu nasıl başardıklarını, nasıl düşünmediklerini, nasıl zihinden çıktıklarını anlatıyorlar ama yani hani inanmayın çünkü böyle bir şey yok demesi çok rahatlatıcı. Önemli olan zaten onları yok etmek, onlardan kurtulmak değil. Onların içinde bize hizmet edecek şeyler de var. Az sonra bahsedeceğim bu yöntemlerle zaten onları derin sorgulayarak oradan kaynak da elde ediyoruz ama onları düşman olarak görmeyip sakince biraz böyle yumuşak bir şekilde yaklaşmak, onların akmasına izin vermek. Bu meditasyon e, deneyimlerinde de hep bahsedilir. Yani en iyi meditasyon yapan hiçbir şey düşünmeyen değildir bence. Zaten en iyi meditasyon yapan diye bir şey bence olmamalı ama hadi diyelim hani iyi bir meditasyon nasıl olur? Yani normali şudur zaten, hani o pratiğe başladığın zaman her şey akar gider. Yani marketten alacağın şey aklına gelir, arkadaşının konuşması zihninde çınlar falan filan. Ama önemli olan o sabrı göstermek, onların akmasına, geçmesine, temizlenmesine izin vermek gibi düşünüyorum. Neyse, şimdi diğer maddeye gidelim. Diğer madde düşüncelerimiz, şey, e, hikayelerimizin farkına varmak. Yani hikayelerimiz derken zihnimizde uydurduğumuz senaryolar. O boşlukları sürekli zihnimizin bir yaratımıyla doldurmak. Çünkü boşluklardan hoşlanmıyoruz. E, bir nevi de bir şeyleri üstümüze alınmak, çok kişiselleştirmek. İşte geçerken beni görmedi demek ki bana değer vermiyor. İşte beni şuraya çağırmadılar demek ki şöyle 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 deyip inanıp sonra onu katman katman çoğaltmak gibi şeyler. Ve son olarak da bir soruşturma ihtiyacımız olduğunu söylüyor. O soruşturma nedir? Dört tane ana sorusu var. Onlarla yapılıyor. Önden de böyle bir içeriği araştırma maddeleri, soruları var. Detaylarını da az sonra paylaşacağım. Şimdi mümkünse yazarak çalışmak çok güzel ama isteyen ses kaydını da alabilir. Bir arkadaşıyla da konuşabilir ama ben de her zaman yazma taraftarıyım. Çünkü yazmak böyle beynimizin farklı taraflarını da çalıştırdığı için şey ne derler, çok fazla böyle beklemediğimiz, belki de sorusunu bile sormadığımız şeylerin cevapları bize akabiliyor. Şimdi birinci soru bu araştırma için: seni kim kızdırıyor, aklını karıştırıyor, üzüyor ya da düş kırıklığına uğratıyor? Peki neden? Ve onda sevmediğin şeyler neler? Bunları yazıyorsun. Yazarken de çok açık, çok rahat, çok sansürsüz olmamız gerekiyor. Yani dümdüz e, yazar çalışmalarında insanları bu konuda da motive ediyor. Kibar olmaya çalışma, medeni olmaya çalışma, e, iyi biriymişsin gibi davranmaya çalışma, o sınırlarını da kaldır. Dümdüz ne geliyorsa sansürsüz bir şekilde buraya yaz diyor. İkincisi, onun ne şekilde değişmesini istiyorsun? Ne yapmasını istiyorsun?
Üç. Yapması, yapmaması, olması, olmaması, düşünmesi, düşünmemesi gereken şeyler ne sence? Ona nasıl öğütler verirdin? Dört. Ondan herhangi bir şey istiyor musun? Senin mutlu olman için ne yapması gerekiyor? Beş. Onun hakkındaki düşüncelerin ne? Onu hangi sıfatlarla tanımlarsın? Altı. Bu kişiyle bir daha asla neyi yaşamak istemiyorsun? Böyle bir sorgulama formu gibi bir şey. Bunu çok basit, hoşlanmadığınız bir komşuyla ilgili de doldurabilirsiniz. Hayatınızda en çok değer verdiğiniz kişiyle ilgili de. Artık başlangıcında seni kim kızdırıyorsa, aklını kim karıştırıyorsa, sen neden ve kimden rahatsızsan ona göre bunları dolduruyorsun. Sonrasında da verdiğin cevaplar üzerine aslında asıl derin soruşturmaya başlıyoruz. Burada kitabın dört tane ana sorusu var. Hatta dört artı bir diyebiliriz bu sisteme. Birincisi, bu doğru mu? İkincisi, doğru olduğunu kesin bilebilir misin? Üç, bu düşünceyi düşününce nasıl tepki veriyorsun? Dört, bu düşünce olmasaydı nasıl biri olurdun? Aslında e, bu ilk iki soruda doğru mu derken, doğru olduğunu kesin bilebilir misin diye sorarken kanıt arıyoruz. E, bir gerçeklik testi yapıyoruz. Doğru olması için de senin için bu düşüncenin yüzde yüz geçerli olması gerekiyor. Her durumda, her yerde, her şekilde ve kanıtlar gerekiyor. Eğer yüzde yüz değilse, yüzde doksan dokuzsa bile o yüzde birlik pay nereden geliyor? Demek ki her durumda mı geçerli değil? Acaba bu düşünce yanlış olabilir mi? Seni yanıltıyor olabilir mi gibi de bir soruyu her zaman akılda tutarak ilerliyoruz. Artı bir demiştim. Artı biri de tersine çevirme diye bir şey. Baştaki yargını gel bakalım bunu bir tersine çevir diyor. Tersine çevirmek için de az sonra bir tane örnek vereceğim. Ama onun için kitapta yer alan bir tane çok basit bir örnekten bahsetmek istiyorum. Ee, burada e, eşi ile ilgili doldurulan bir form var ve e, o önceki sorgulama formundaki soruları bir kadın eşiyle ilgili dolduruyor. Şimdi o soruların cevaplarına bakalım ve burada sonrasında derin soruşturma yöntemleriyle nasıl sorgulayabiliriz ona bakalım. Birincisi, seni kim kızdırıyor sorusunda Paul'e kızıyorum çünkü benim değerimi hiç bilmiyor. Paul'e kızıyorum çünkü gece yarısı beni uyandırıyor ve sağlığımla hiç ilgilenmiyor. Paul'ü sevmiyorum çünkü ne söylersem benimle tartışıyor. Paul için üzülüyorum çünkü o çok öfkeli demiş. İkinci soru, onun nasıl değişmesini istiyorsun, ne yapmasını istiyorsun? Paul'ün tüm ilgisini bana yöneltmesini istiyorum. Paul'ün beni tam anlamıyla sevmesini istiyorum. Paul'ün ihtiyaçlarıma karşı duyarlı olmasını istiyorum. Paul'ün benimle aynı fikirde olmasını istiyorum. Paul'ün daha fazla spor yapmasını istiyorum.
Peki Paul'ün olması olmaması, düşünmesi düşünmemesi, hissetmesi hissetmemesi gereken sence neler var? Ona nasıl öğütler verirsin? Paul bu kadar fazla televizyon izlememeli, Paul sigarayı bırakmalı, Paul bana beni sevdiğini söylemeli, beni göz ardı etmemeli, çocuklarımızın ve dostlarımızın önünde beni eleştirmemeli. Peki Paul'den ne istiyorsun? Bir şey istiyor musun? Ve senin mutlu olman için Paul'ün ne yapması lazım? Paul'ün beni dinlemesini istiyorum. Paul'ün bana yalan söylemeyi kesmesini istiyorum. Paul'ün duygularını paylaşmasını ve duygusal açıdan ulaşılır olmasını istiyorum. Paul'ün nazik, şefkatli, sabırlı olmasını istiyorum. Peki Paul hakkında neler düşünüyorsun? Hangi sıfatlarla tanımlarsın? Paul dürüst değil, dikkatsiz, Paul çocuksu, kurallara uyması gerekmediğini sanıyor. Paul sevgisiz ve uzak, Paul sorumsuz demiş. Ay aslında üstüne bir şeyler söylerdim ama şu an kendimi tutuyorum. Peki bu kişiyle bir daha asla neyi yaşamak istemiyorsun? Yaşamayı asla istemediklerin ve reddettiklerin şey e, neler? Paul'le birlikte yaşamayı eğer değişmeyecekse istemiyorum. Paul'ün sağlığını bozmasını izlemeyi reddediyorum. Bir daha asla Paul'le tartışmak istemiyorum. Bir daha asla Paul tarafından bana yalan söylenmesini istemiyorum demiş. Şimdi bu kadının eşiyle ilgili doldurduğu bu formda verdiği cevaplar üzerinden derin sorgulamayı öneriyor. O da nedir? Birincisi ne diyeceğiz? Bu doğru mu? Doğru olduğunu kesin bilebilir misin? Bu düşünceyi düşününce nasıl tepki veriyorsun ve bu düşünce olmasaydı sen nasıl biri olurdun? Artı bir dediğimiz kısımda tersine çevirmek. Onu en son anlatayım. Şimdi bu doğru muyla başlayalım. Paul'ün beni dinlemediği doğru mu? Burada sakin olmayı ve kendine zaman vermeyi öneriyor ve zaten gerçeği öğrenmek istiyorsan cevap kendiliğinden gelecektir. İçeriden ne geliyor? İlk gelen şeyi bir dinlemek de önemli. Zihni belki devreye çok sokmadan. Sonrasında bunu kesin olarak bilebilir misin? Yani şunu da göz önünde bulundur diyor. Paul'ün beni dinlemediğinin doğru olduğunu kesinlikle bilebilir miyim? Birisinin beni dinleyip dinlemediğini gerçekten kesin olarak bilebilir miyim? Bazen dinlemezmiş gibi göründüğümde aslında dinliyor olmuyor muyum ben? Biraz kendine de döndürüyor burada. Aslında zaten bu iki aşamalı sorgulamada birinci aşamada tamamen nesne üzerindeyiz. Karşı taraf üstündeyiz. Buradaki kadın da Paul'le ilgili, yani bütün her şey Paul'le ilgili. Suçlamalar onunla ilgili, değişme planları onunla ilgili. Her şey her şey Paul'le ilgili. Ama bu derin sorgulama sorularıyla birlikte nesneden özneye dönüyoruz, kendimize dönüyoruz. Bu sorular aslında bana geliyor. Yani bunların Paul'le ilgisi yok.
Peki bunu düşününce nasıl tepki veriyorsun diyor. Yani Paul'ün seni dinlemediğini düşününce ne yapıyorsun? Ona nasıl davranıyorsun? Bir liste yap diyor. Liste yapmayı şunun için öneriyor. Maddeleri yazdıkça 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 aslında aklından geçmeyen şeyler de yüzeye çıkıyor. Örnek olarak bu kadın neler söylemiş? Ona malum bakışı fırlatıyorum, sözünü kesiyorum, ona aldırmayarak onu cezalandırıyorum, daha hızlı ve yüksek sesle konuşuyorum ve onu dinlemeye zorluyorum. Biraz listeyi arttırmasını söyledikçe, yazmasını devam etmesini söyledikçe şunlar çıkmış. Kendimi kapatıyorum, insanlardan soyutlanıyorum, fazla yiyorum, çok uyuyorum, günlerce televizyon izliyorum, bunalımda ve yalnız hissediyorum. Paul beni dinlemiyor düşüncesini düşünmenin yarattığı şeyler bunlar. Yani derine indikçe, listeyi yazmaya devam ettikçe aslında olay Paul'den, Paul'ün beni dinlemesinden tamamen benim dünyamdaki ruhsal, fiziksel, işte davranışsal şeylere geldi. Bunları görmek, fark etmek önemli. Peki bu düşünce olmasaydı sen nasıl biri olurdun sorusunu nasıl soruyor? Şimdi Paul beni dinlemiyor düşüncesini düşünmesen kim olacağına bir bak. Gözlerini kapat ve Paul'ün seni dinlemediğini düşün. Orada bir değişiklik yok. Paul seni hala dinlemiyor. Ama Paul'ün seni dinlemediği ve aslında dinlemesi gerektiği düşüncesine sahip olmadığını bir hayal etmeye çalış. Yani böyle bir şey senin dünyanda yok. Beni dinlemesi gerekmiyor. Öyle bir şey söz konusu değil. Kendine zaman ver ve nelerin ortaya çıktığına dikkat et diyor. Aslında bu bir imajinasyon, bir vizyon çalışması. Ne görüyorsun? Acaba nasıl bir his yaratıyor? Daha mı özgür hissediyorsun? Daha mı rahat hissediyorsun? Daha mı sakin hissediyorsun? Orada kendini izlemek önemli. Acaba hayatımda böyle bir konu, böyle bir düşünce olmasaydı ben nasıl biri olurdum? Burada şunları da görebiliyoruz. Bu benim için hayatta neleri engelliyor? Benim kim olmamı engelliyor? Hangi kaynaklara ulaşmamı engelliyor? Gibi gibi. Şimdi bu az önce bahsettiğim tersini çevirme pratiğinde de şöyle bir şey var. Buradaki esas konu, esas şikayet, önerme nedir? E, Paul'den şikayetçi, Paul'ü sevmiyorum çünkü Paul beni dinlemiyor. Bunu dümdüz tersine çevir diyor. Tersini çevirince ne olur bu? Kendimi sevmiyorum çünkü Paul'ü dinlemiyorum. Evet, kadına bunu ilk söylediği zaman muhtemelen çok büyük bir tepkiyle karşılaşacaktır. Ama burada buna inanmak, bu tersine çevirme pratiğinde ortaya çıkan şeye inanmak, kabul etmek ya da karşı tarafa suçlamak gibi bir şey söz konusu değil. Tamamen bir zihin pratiği ve oradan bir şeye ulaşmak. Şimdi e, bir de şöyle binde bir ihtimal bile olsa bu tersine çevirdiğim versiyon acaba doğru olabilir mi? Doğruluk payı olabilir mi? Binde bir, milyonda bir. Yani Acaba ben Paul'ü, Paul'ün beni dinlemesine o kadar taktım ki adamdan gelen hiçbir işareti almıyorum, hiçbir mesajı almıyorum. Söylediği şeyleri ben de mi acaba duymamaya başladım gibi bir soruyu sormak aslında güzel bir farkındalık adımı olabilir. O yapıştığımız, taktığımız, e, aklımıza takılan, zihnimize yapışan bir şeyden birazcık daha dışarı çıkmamızı sağlayabilir. Şimdi e, burada mesela örnek olarak şöyle bir şey de söylemiş. Aynı derecede doğru ya da daha doğru olabilecek başka bir tersine çevirmede kendimi sevmiyorum çünkü kendimi dinlemiyorum şeklinde olabilir demiş. Yani zihinsel olarak kendi meselenin dışındaysan ve Paul'ün ne yapması gerektiğini düşünüyorsan acaba kendini yeterince dinliyor musun? Onun dinlemesi gerektiğini düşündüğünde kendi hayatına ara mı veriyorsun? Acaba bu problem senin kendinle arana mesafe koyman için çok güzel bir fırsat mı oluyor? Gibi gibi. Hani Öfke Dansı kitabında e, bu çok yüzeysel kavgalar, çatışmalarla ilgili de böyle bir şeyler söylüyordu. Özellikle bu üçgenlerde, ailelerde sürekli döngüde olan, sürekli aynı şeyler, tartışmalar, yükselmeler falan aslında derindeki asıl konuları gizlemek, üstünü örtmek ve bizi onlarla uğraşmaktan kurtarmak gibi de bir misyona sahip. Burada da bu tersine çevirme egzersizi başladığın zaman birazcık sana sert gelebilir, ne alaka ya, hiç de öyle biri değilim falan gibi savunmaya geçmeye itebilir ama aslında buna da bir yargısızca yaklaşıp buradan da bir şeyler çıkarılabilir. Şimdi ben kitap oldukça kalın bir kitap. Oldukça fazla demolar, örnekler ve sürekli bu bahsettiğim soruşturmanın üstünde denendiği çalışmalar var kitapta. Diyaloglar oldukça uzun. Ama ben buradan biraz kompakt bir şekilde bu kitaptan hani bilgi olarak ne çıkar, nasıl bir yöntem var, nasıl bir bakış var gibi anlatmaya çalıştım. Kitap yani anlatırken başta birazcık e, hani çok yeni bir şey yok, hani ön yargılarım da doğru çıktı gibi şeyler söyledim. Çünkü e, bunları da saklamak e, benim için çok uygun şeyler değil ama belki de e, şu an anlattığım bazı şeyler birilerinde bir şeyler uyandırdı. Onları da bu kitaptan mahrum etmek istemedim açıkçası. O yüzden de bu bölümü özellikle yapmak istedim. Çünkü en başta e, yani yapmama gerek var mı acaba? Yani bilmiyorum ki falan gibi şeyler geçmişti aklımdan. Sonra dedim ki ben bu kitabı okudum. İçinde öyle ya da böyle yani kompakt bilgiler var, uygulamalar var. O yüzden bunları podcast'te bir bölüm yaparak paylaşmak istiyorum dedim. Ve şu an bölümün sonuna geldiğimde yani kendi sesimi duyarak da böyle bir anlatınca fark ettim ki iyi ki yapmışım. Yani hani e, en azından e, işe yarar pratik bazı şeyler, sorular, sorgulamalar var. E, Yani evet, başında verdiğim bazı referanslar vardı. İşte stoacılık var, e, sağlıklı sınırlar var, e, iyi hissetmek kitabı var. Yani e, o bilgiler aslında bizde var ama bu hepsini birleştirip bu dört tane soruyla da derin sorgulama yaptığımız zaman bazı durumlarda bence bize oldukça fayda sağlayabilir <laughs> diyerek, yani kitabın içeriğinden çok kitap hakkındaki ön yargılarım ve son yargılarımı paylaştığım bu bölümü burada bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.